Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu'nda yapıyoruz. Hepinizin bildiği üzere yerel yönetim seçimleri yaklaşıyor. Zeytinburnu daha önceki belediye başkanı Murat Aydın 20 yıl burada belediye başkanlığı yaptı. Şimdi Beykoz Belediye Başkanı, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayları içinde ismi geçiyor. Tecrübeli bir başkan kendisi. Biz de Zeytinburnu seçmenlere Murat Aydın AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olursa oy verir misiniz? Başarılı olur mu olmaz mı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Birçoğunuzun takip ettiği üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dün Haliç Kongre Merkezi'nde yapmış olduğu basın toplantısında tekrar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olacağını açıkladı. Biz de Zeytinburnu seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu'na oy verir misiniz, vermez misiniz soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Efendim daha önce Zeytinburnu'na 20 yıl belediye başkanı Murat Aydın vardı. Duydunuz mu Murat Aydın'ı?
Hayır, ben yeniyim Zeytinburnu'nda.
Ha. Şimdi AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacak diyorlar. Başarılı olmaz mı? Ne düşünüyorsunuz?
Başarı olur diye düşünüyorum. Evet, Zeytinburnu'nda iyi şeyler yaptığı söyleniliyor.
Evet.
Ben erkek kuaförüyüm Veli Efendi'de.
Öyle mi? Ha, siz oy verir misiniz Murat Başkan'a?
Evet. Yani kişiyi tam tanımadığım için bilmiyorum, araştırmak lazım.
Peki. İmamoğlu dün Haliç Kongre Merkezi'nde yaptığı toplantıda yeniden Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacağını söyledi. Ne düşünüyorsunuz? Başarılı olur mu olmaz mı? Siz oy verir misiniz vermez misiniz?
Ben kendisine veririm ya. Başarılı olur diye, evet, İmamoğlu'na veririm diye düşünüyorum.
İmamoğlu'na verirsiniz. Peki CHP'li İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Bilemiyorum.
Bilgin yok.
Bilgim yok.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Valla yolunda başarılar dilerim. Tanımıyorum kendisini ama başarılar.
Başarılar diliyorsunuz. Peki Ekrem İmamoğlu dün Haliç'te yaptığı toplantıda yeniden Büyükşehir'e aday olduğunu söyledi. Ne diyorsunuz? Oyunuzu Büyükşehir'de hangi partiye vermek istersiniz? Ne yapacaksınız?
Ekrem İmamoğlu'nun partisine veririm. Hı hı.
Ekrem İmamoğlu diyor yavrum.
Evet.
CHP'li İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. <laughs> Yorum yapamayacağım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yer Belediye Başkanı Murat Aydın var. Şimdi Beykoz'da.
Evet.
AK Parti'nin İBB adaylarının ismi geçiyor. Sizce doğru bir aday mı? Kazanır mı? Kazanamaz mı? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abicim AK Parti'den var ya kim seçilirse benim oyum ona. Benim açımdan sıkıntı yok.
O zaman Murat Aydın sizin için
10 numara 5 yıldız, isterse yoldan birini getirsinler. AKP'li olsun yeter.
10 numara 5 yıldız.
O kadar abim.
Peki İmamoğlu dün açıklama yaptı, aday olacağım dedi. Ne düşünüyorsun İmamoğlu?
İnşallah olmasın. Nasıl olsa yenilecek abim benim.
İnşallah olmasın. Son soru. CHP'li İsmet Paşa'nın asker kaç olduğunu söyleyenler var. Ne dersin?
Dünyada bundan daha komik bir şey var mı sizce?
Niye komik?
Abi bu adam İnönü Muharebesi var. Bilmem hani olabilir, politikadır yapsınlar da hani o kadar da yapmayalım ya.
Bak buna inanmazsın. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun. Kaç yıldır Zeytinburnu'lusunuz?
Doğduğumdan beri buradayım.
Peki Zeytin eski belediye başkanı Murat Aydın'ı duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Duymadınız. AK Parti'nin büyükşehir adayı olacak. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur?
Bilmiyorum yani ben.
Peki. Ekrem İmamoğlu dün açıkladı. Tekrar Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğunu söyledi. Siz oy verir misiniz? Vermez mi Ekrem Bey'e?
Veririm herhalde.
Verirsiniz. Ekrem İmamoğlu dün açıklama yaptı. Tekrar İBB'ye aday olacağını söyledi. Ne düşünüyorsun? İmamoğlu'na oy verir misiniz?
İmamoğlu iyi yönetmedi. Ulaşımda olsun. Şu anda ben toplu ulaşımı kullanıyorum. Tramvay ve metroda hep sorun yaşıyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Peki oyu kime verirsin Büyükşehir'de?
Oo, söylemek istemiyorum.
Eyvallah. Diğer soru da şu abi. İsmet Paşa'nın asker kaç olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Doğrudur yani söyleyenler. Her şey söyleyenler var yani.
Her şeyi söyleyebilirler. Asker kaç olabilir mi İsmet Paşa?
Ya <laughs> yok öyle şey olur mu ya?
Komik diyorsun.
Komik yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ki Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın vardı. İsmini duydunuz mu önce?
Tabii ki duydum.
Duydum. Şimdi AK Parti Büyükşehir adayı olacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsun?
Yani inşallah kazanır diyelim. Ne diyelim abi yani.
İnşallah.
Aynen öyle.
Peki Ekrem İmamoğlu dün açıklama yaptı. Yeniden Büyükşehir adayı olacağını söyledi. Ne düşünüyorsun?
Yani ben şimdi yalan konuşmayayım abi, Ekrem İmamoğlu'na oy veririm.
Eyvallah.
Yani.
Ekrem İmamoğlu'na verirsin, kazanır diyorsun.
Aynen.
Peki İsmet Paşa'nın asker kaç olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsun?
Yani herkes bir yerinden bir şeyler uydurmasın abi. Yani gerçekse çıkar ortaya yani.
Ablacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyiz çok şükür.
Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasın abla?
Ben 27 senedir.
Maşallah. Peki eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı, duydun mu?
Evet.
Şimdi Beykoz'da başkan.
Evet.
AK Parti'nin büyükşehir adayı olacağı söyleniyor. Kazanır mı kazanmaz mı, sen oy verir misin vermez misin kendisine?
Ben zaten AK Partiliyim.
Sen Murat Aydın'a oy verirsin.
Veririm ama şimdiki belediye başkanını da seviyoruz.
Yok, o büyükşehir için, bura değil.
Ha.
Büyükşehir'de aday olacak diyorlar.
İnşallah.
İyi olur mu?
Olur tabii ki de.
Kazanır diyorsun.
Evet.
Peki Ekrem İmamoğlu dün açıklama yaptı. Tekrar aday olacağını söyledi. Ne düşünüyorsun?
Pek siyasette ilgim yok benim ya.
İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar.
Ondan bilmiyoruz ki.
Bilgin yok.
Yok.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Efendim hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu dün tekrar aday olacağım dedi. Ne düşünüyorsun?
İyi yapıyor.
Kazanır mı?
Bence biz verirse kazanır, yoksa kazanmaz.
Biz Kürtler verirse kazanır.
Hep Kürtler, evet.
Tamam. CHP'li İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsun?
Ben onu da bilmiyorum abi.
Bilgin yok.
O benim bilgim yok.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ ol.
Zeytinburnu'ndan.
Yani burayı biliyor musunuz?
Kaç? Burayı biliyorum. 35 yıldır bu bölgeyi biliyorum.
Peki. Eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı.
Evet.
Şimdi Beykoz Belediye Başkanı.
Evet.
AK Parti İBB adı geçiyor. Ne düşünüyorsun?
Hiç iyi düşünmüyorum.
Kazanabilir mi? Kazanamaz mı? Kötü düşünüyorsun.
Evet, kötü düşünüyorum.
Peki Ekrem İmamoğlu dün tekrar İBB adayı olacağını söyledi. Siz oy verir misiniz?
Vereceğim.
Ekrem Bey'e.
Evet.
Kazanır mı?
İnşallah.
Daha önce de verdiniz mi?
Daha önce de verdim.
Tekrar vereceksiniz.
Ondan önce rahmetli Topbaş vardım. Onun hizmetlerini beğeniyordum.
Oh.
İmamoğlu'na verdiniz, tekrar vereceksiniz.
Evet, tekrar vereceğim.
Peki CHP'li İsmet Paşa'nın asker kaç olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsun?
O beni ilgilendirmiyor. Ben kişinin icraatlarına bakıyorum, öyle oy veriyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kişilere bağımlı değilim yani.
Saygılar efendim. Sağ olun.
Hizmet önce.
Doğru.
Doğma büyüme buralıyım da yurt dışında yaşıyorum şu an.
Eyvallah. Eski belediye başkanı Murat Aydın vardı. Şimdi Beykoz Belediye Başkanı.
Evet.
AK Parti Büyükşehir adayları ismi geçiyor. Ne düşünüyorsun? Kazanabilir mi? Siz oy verir misiniz? Vermez misiniz?
Ben vermem.
Vermezsiniz. Peki Ekrem İmamoğlu dün tekrar aday olacağını söyledi. Kazanır mı? Siz oy verir misiniz? Vermez misiniz? Başkan Ekrem Başkan'a.
Ekrem Başkan'a verebilirim.
Verebilirsiniz. CHP'li İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne dersiniz?
CHP'de İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler mi var?
CHP'li İsmet Paşa'nın. CHP'liler değil. Bazı kişiler.
Bence saçmalıktır. Adam cepheden cepheye koşmadı mı ya?
Evet.
Bilmiyorum.
Saçmalık.
Saçmalıktır büyük ihtimal.
Çok teşekkür ederim.
Yani.
İnananlar var işte. Sağ olun. Efendim öncelikle.
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz inşallah.
Sağ olun. Kaç yıldır Zeytinburnu'luyuz efendim?
Ben Zeytinburnu'lu değilim. Burada çalışıyorum sadece.
Peki kaç yıldır biliyorsunuz, gelip gidiyorsunuz buraya o zaman?
Yani 6 senedir falan biliyorum.
Eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı. Duydunuz mu? Şimdi Beykoz'a gitti, orada başkan.
Duydum ama kendisiyle bir şeyim yok.
Duydunuz. Peki AK Parti'nin büyükşehir adayı olacağı konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz? Başarılı olur mu olmaz mı? Siz oy verir misiniz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Kendisini hiç tanımıyorum. Duydum ama başarılı olup yani yaptığı işi de görmedim burada. Daha doğrusu ben burada değildim yani. Dedim ya 5 senedir falan geldim buraya.
Doğru. Siz gelirken o hemen hemen bir senelik yapmış başkan.
Tam bir şey yorum yaparsak yanlış olur şimdi.
Peki Ekrem İmamoğlu dün Haliç Kongre Merkezi'nde tekrar aday olacağını söyledi. Başarılı olmaz, siz oy verir misiniz, vermez misiniz?
Ya şimdi ben şöyle düşünüyorum aslında. CHP'de aslında daha iyi şeyler var, yöneticiler var. Yani iyi mi?
Mesela kim büyükşehir? Onu söyleyin.
Ya İmamoğlu olabilir şimdi işler yani ters giden bir şey
Eyvallah. Siz oy verir misiniz Ekrem Bey? Oyunuzu yazabilir miyiz ona? Anket yapıyoruz ya.
yazabiliriz evet.
Peki bazıları İsmet Paşa'nın asker kaç olduğunu söylüyorlar. Ne diyorsunuz? Dur abi söylesin, sana geleceğim.
Vallahi bilmiyorum ya İsmet Paşa'yı şimdi hiç yani okumadım da araştırmadım da bilgim yok yani.
Bilgin yok. Olabilir de olmayabilir de.
Yani yorum yapmıyorum ona ben şimdi bilmiyorum ha.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Memleket nere abi?
Mardin Kıztepe.
Selam olsun. Geçen sene gittim oraya. Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasın abi?
15 yıldır buradayım.
15. Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı vardı, biliyor musun Murat Aydın'ı?
Evet.
Şimdi Beykoz'da.
Beykoz'da.
AK Parti Büyükşehir Başkanı ismi geçiyor. Ne düşünüyorsun?
Büyükşehir adayı mı olacak?
İsmi geçiyor. Olur mu olmaz mı, olsa?
Vallahi bence olur.
Olur.
Evet.
Kazanır mı?
Kazanır.
Sen oy, bak kamera bak. Sen oy verir misin ona, Murat Aydın'a?
Vereceğim.
Murat Aydın'a vereceksin.
Evet.
Ne söylemek Murat Aydın'a? Aday ol der misin? Başkan aday ol. Yürü.
Başkan aday olur musunuz?
Tamam. Peki
Oyumu sana vereceğim. Başkan ben Abdullah Yıldız.
tamam. Dün Ekrem İmamoğlu İBB tekrar adayım dedi.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Başarır mı?
Başarısız.
Başaramaz.
Başaramadı.
Tamam. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsun?
Yok.
Niye?
Olamaz o.
Niye o asker kaçak olamaz?
Vallahi ben fikrimi söyleyeyim, olmaz.
Asker kaçak olmaz ondan.
Yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Allah'a emanet.
Sağ olasın sen de.
Hangi kanal?
Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı vardı Murat Aydın. Duydunuz mu?
Evet, evet.
Şimdi Beykoz'da başkan.
Evet.
Adı Büyükşehir Başkanları içine giriyor AK Parti'de. Ne düşünüyorsun? Başarılı olur mu olmaz mı?
Bence olur.
Siz oy verir mi Murat Başkan'a?
Murat Başkan buranın zaten en iyisiydi. Yani ben 35 senedir burada oturuyorum.
20 yıl yaptı burada.
Zeytinburnu'nda tabii ki.
35 yıldır burayı biliyorsunuz. 20 yıl yaptı o da.
O da 20 yıl, 3 mü 4 dönem olması burada yaptı.
4 yıl, evet.
Buranın en çalışkan, en iyisiydi. Ondan önce Adile Mecan vesaire falan filan.
Zaten kazanamaz 20 yıl yoksa şey olmasaydı.
Yok, Zeytinburnu yapan.
Ne söylemek istersin başkana? Aday olsun mu olmasın mı?
İnşallah olur. Çünkü şu anki başkan çok kötü.
Siz de oy verir misiniz Murat Aydın'a?
Murat'ı veririm. Başka geri kalanın hiçbirine vermem.
Eyvallah. Ekrem İmamoğlu dün aday olacağını açıkladı. Ne düşünüyorsun? İBB
Hayatın en büyük hatasını yaptı.
Öyle mi?
Bence hayatının en büyük hatasını yaptı.
Peki son soru. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsun?
Komik.
Komik. Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu dün adaylığını açıkladı Büyükşehir'e. Ne düşünüyorsun?
Ekrem İmamoğlu yani sevdiğimiz birisi.
Oy verir misin Ekrem Bey'e?
Oy veririm abi.
Eyvallah. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
İsmet Paşa, İsmet İnönü mü?
Evet.
Yani tamamıyla yanlış bir bilgi. Ona göre yani şey.
Niye yanlış?
Çünkü Atatürk'ün silah arkadaşı yani adam niye askerden kaçsın?
Cepheden cepheye koşmuş, asker kaçak olamaz.
Yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun, iyi günler.
Efendim.
Neyse hadi yap be.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın vardı.
Evet, Beykoz'a geçti.
Beykoz'a geçti. Şimdi AK Parti Büyükşehir içinde ismi geçiyor. Ne düşünüyorsun? Aday olsa kazanır mı?
Valla şöyle şimdi büyük şehirlerde, belediyelerde şöyle bir durum var. Flash parti olmasa da gemiyi götürebilecek insanlar var. Mesela Şişli'de bir Sarıgül örneği vardı eskiden.
Evet.
Eskiden. İşte Kırklareli, Edirne'de CHP'den ayrılıp bağımsız girip kazananlar vardı. Murat Aydın'ın ben hani öyle bir kitlesinin olduğunu, ben de bir televizyoncu olarak kitle falan diyorum.
Evet.
Eski şey olarak.
Doğru.
Kitleyi alıp götürebilecek bir isim olmadığını, ancak AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın ne diyorsak ona
Aynen.
belli bir oy oranını da düşürmeyeceğini, kazanabilir mi? Yani AK Parti'nin oyuna bağlı olduğunu, ama mesela şöyle bir şey olabilir. Binali Yıldırım denendi. Geçmişte, şu anda belki ya sallıyorum şu an aklıma geldiği için, Süleyman Soylu koyarsa etki yaratır mı? Bence Bir puan bile olsa yaratır. Zaten şöyle bir şey var. Çok ucu ucuna olduğu için bir puan 0,5 çok önemli şu an. İki taraf için de yani.
Peki siz kime? Ekrem İmamoğlu dün açıkladı adaylığını. Siz hangi partinin adayına oy veriyorsunuz? İmamoğlu.
Ya ben şey söylemeyeyim yani ne İmamoğlu ne şey hak eden kazansın.
Ama Murat Aydın'ın kitlesi yok diyorsun.
Hayır hayır öyle bir şey demedim. Memleket için hayırlısı olsun. Dediğim gibi hani ekonomik şartlar var. Deprem biliyorsunuz oldu.
Seçmen hepsini değerlendirecek diyorsunuz.
Tabii yani seçmen onları değerlendirecek. Seçim
Peki Cumhuriyet...
<laughs> Seçim tencerede kazanılır diye bir şey vardır. Ben buna çok inanırım.
Ama bu sefer öyle olmadı. Tencere kaynamadı halde kazanmak.
Hayır, tencere kaynamadı ayrı bir şey, battık ayrı bir şey.
Ama AK Parti kazandı yine.
Kötü gidiyor, kötü gidiyor ayrı bir şey. Şimdi
Abi gene soralım, buyurun.
bir seçimi tencere kazanır ya da tencere kaybeder der eski Demirel. Dediğim gibi hani halkın geçim durumuna göre, önünü görebildiğine göre isteyen ya şimdi şöyle bir şey oldu bak, bunu ben eleştiriyorum işte bak, bu benim yorumum. Katılır mısın bilmiyorum. Türkiye'de bir kesim o eyvallah sağ ol. Türkiye'de bir kesim çok zenginleri ayırıyorum, seçkin azınlıklar. Bir kesim yani olağan dışı bir şey olmadığı sürece yaşıyor zaten.
Parası yetiyor, pulu yetiyor.
Yetiyor, onlara bir şey olmuyor.
Fakir fukara oluyor.
Hayır, fakir fukara değil. Asıl olan şeye, ortaya oldu.
Öyle mi?
Tabii orta ya şöyle fakir fakir abi zaten.
Orta indi. Zaten fakirdi.
Zaten hayır, fakir eskiden daha da kötüydü hatta.
Daha altı yok.
Şimdi şöyle bir şey var. Olan orta sınıf dediğimiz eski esnaf çocuğu, memur çocuğu, işte işçi çocuğu.
Tabii. Orta kesim yok oldu.
Ya orta kesim hayat standartlarından çokça fazla ödün vermek durumunda kaldı. Ha, fakir ya da çok fakir. Açıkçası şimdi fakir zaten hep fakirdir.
Eyvallah.
He.
Abi son soru. Bazıları diyor ki İsmet Paşa asker kaçağı. Ne düşünüyorsun?
Ya öyle <laughs> bir şey olabilir mi abi? Yapma ya.
Diyenler var.
Yapma ya. Öyle bir şey olabilir mi?
Hüsamettin Cindoruk diyor ki
İsmet Paşa diyorsun bak. Paşa ne demek?
Hüsamettin Cindoruk eski siyaset diyor ki biz öyle söyledik, çok bir kitle inandı diyor buna.
Ya şöyle bir şey şimdi bunu lafla olmaz ki, bu tarihi anekdotla, vesikalarla, bir belgelerle çıkman lazım. İsmet Paşa seversin, sevmezsin. O, asker <laughs> kaçağı dersen yani komik bir pozisyona düşersin yani orada.
Abi komik de geç. Yine ha, teşekkür ederim. Zaten bu. Bizim işimiz bitmez. Biz televizyoncuyuz.
Yok.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Senin işin bitmez abi. Dünya bitmiş.
Siz iyi misiniz abi? Nasılsınız? Alo.
Ben iyiyim abi. Çok iyiyim.
Abi Murat Aydın'ın adı AK Parti Büyükşehir adayı için geliyor. Ne düşünüyorsun? İmamoğlu dün tekrar adayım dedi. Ne düşünüyorsun? Kazanır mı?
Vallahi hiçbir şey düşünemem. Kazansa da kaybetse de ülke bitmiş artık. Tamam.
Sizin oyunuz kim abi? Zeytinburnu'nda yaşıyorsun.
Doğduğumdan beri 22 yıldır.
Maşallah. Peki eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı biliyorsun.
Evet.
Şimdi Beykoz'da AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanları içinde ismi geçiyor.
Evet.
Kazanır mı, kazanamaz mı? Sen ne düşünüyorsun AK Parti'nin adayı olsa?
Şu an bence kazanır.
Kazanır. Sen oy verir misin Murat Aydın'a?
Veririm.
Sesle ne demek istiyorsun Murat Aydın'a? Aday olsun mu?
Bence aday olsun.
Eski Zeytinburnu geri gelsin benim.
Büyükşehir'de, burada değil, Büyükşehir'de aday olacak. İBB'ye.
Sadece büyükşehir değil yani, onu başımızda da görmek isterim.
Buraya gelir, buraya da ona bağlı olur.
Aynen öyle. Yani bence adaylığını koysun ya.
Aday olsun. Kazanır diyorsun.
Kazanır. Hatta %1 milyon kazanır yani.
Sen de oy verir misin ona?
Veririm, neden vermeyeyim ya?
Murat Aydın nasıl hatırlıyorsun?
Ya ben tam olarak zaten o zamanlar küçüktük, fazla bir şey hatırlamıyoruz ama.
Peki. Ekrem İmamoğlu dün adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun? Tekrar adayım dedi. Kazanır mı, kazanamaz mı?
Ya bence kazanamaz. Çünkü gördük. Yaptığı şeyleri gördük.
Peki. Son soru. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu düşünüyorum.
Söylüyorlar.
Söylüyorlar. Bence yanlış düşünüyorlar. Herkese yargılamamak lazım öyle konuları.
Olamaz mı asker kaçağı?
Yani şimdi İsmet Paşa'yı tanımıyorum. Onun için bir şey söyleyemiyorum. Yalan yanlış konuşmak olmasın şimdi.
Evet. Sen duymadın mı İsmet Paşa'yı hiç?
Tanımıyorum yani. Yok.
Atatürk'ün arkadaşı.
Hiç duymadım.
İkinci Cumhurbaşkanı, ikinci Başbakanı duymadın.
Ha İsmet İnönü.
İsmet İnönü, he.
İnönü. Ha tamam, duydum. Bence değildir yani.
Değildi.
%100 değildir büyük ihtimalle. Araştırırım yani gidince.
Çok teşekkür ederim. Aydın Büyükşehir aday olacak AK Parti'de diyorlar. Kazanır mı kazanmaz mı, siz oy verir misiniz?
Vallahi nasıl bir yorum yapayım?
Yani o iyi mi olur kötü mü olur, tanıyor musunuz kendisini?
Tanımadığım için bir şey diyemiyorum. Kusura bakma. Kanserle uğraşıyorum, onun için özür.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Merhaba efendim. Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasınız?
54 sene.
Maşallah. Eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı.
Evet.
Şimdi Beykoz'da.
Evet.
AK Parti'nin büyükşehir adayı olarak ismi geçiyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Başarır mı, kazanır mı, siz oy verir misiniz?
Vallahi şu saatten sonra AK Parti'ye kimsenin vereceğini zannetmiyorum.
Neden?
Ya herkes ağlıyor.
Yok diyorlar.
Herkes aç.
O yok.
Ya bence
Onlar diyor köprü, yol, baraj, İHAS uçururuz diyorlar.
onları mı yiyoruz? Köprüyü mü yiyoruz, barajı mı yiyoruz?
Değil mi?
Ha ben şimdi eskiden vallahi 2 kilo 2 kilo her şeyi alırdım. Şimdi yemin olsun 3-4 tane domates, 3-4 tane soğan alıyorum.
Gram gram alıyoruz.
Ha öyle bir şey ben hayatımda yaşamadım. Gittim beyaz peynir almaya, en ucuz diye aldım. Kilosu 150 liraymış.
Uf, o da en ucuzu.
Ha, onu da börek yaptım yedim yani.
O da en ucuzu.
Ağza sürülmüyor yani. Ama bence şu saatten sonra AK Parti'de bir şey kalmayacak. Kalmaz.
Peki. Ekrem İmamoğlu dün açıkladı yeniden aday olacağını. Kazanır mı, siz oy verir misiniz Ekrem İmamoğlu'na?
Ya Ekrem İmamoğlu'nun yerine yine CHP'li başka birisi olsa ben ona veririm.
Ama şu an o aday olacağım diyor.
O da mı olacakmış?
Dün açıkladı.
Onu da sevmiyorum.
Öyle mi?
Onu sevmiyorum. Bak Tayyip'i çok seviyordum.
Peki. Tamam.
Allah var.
İsmet Paşa'nın asker kaça olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ona bilgim yok.
Efendim merhabalar. Yok, çok basit.
Merhaba.
Eski Zeytinburnu Belediye Başkanımız Murat Aydın vardı.
Evet.
Şimdi Beykoz'da efendim.
Evet.
AK Parti'nin İBB adayı olacağını söylüyorlar.
Ne düşünüyorsunuz? İyi bir aday mı? Kazanır mı? Kazanamaz mı? Bir fikrini söylerseniz.
Kazanacağını düşünüyorum çünkü çok çalıştı.
Zeytin 20 yıl.
Zeytinburnu'na çok şeyler kazandırdı.
20 yıla.
Zeytinburnu çamurdan aydınlığa çıkardı.
Soyadı gibi.
Evet, evet öyle. Onun için çok memnunuz. Olursa seviniriz.
Büyükşehir olursa.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olursa.
Eyvallah.
Evet, çok seviniyorum.
Efendim diğer soru, Ekrem İmamoğlu dün Haliç Kongre Merkezi'nde yeniden İBB adayı olduğunu açıkladı. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur?
Yorum yapmayacağım. Çünkü geldiği günden beri yerinde görmedik.
Peki. Son sorumuz da şu. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar.
Bilmiyorum.
Yorum yok.
Hiç yok, bilmiyorum. Bilmediğim için bilmediğim bir şeyin yorum yapamam.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kaç yıldır Zeytinburnu'nuz efendim?
Kaç yıldır? Ben Almanya'dan geliyorum.
Buralı değilsiniz.
Buralıyım.
Peki eski belediye başkanımız var. Duydunuz mu ismini Murat Aydın'ı?
Hiç duymadım.
Duymadınız. AK Parti'nin büyükşehir adayı olacakmış. İyi mi olur kötü mü, ne düşünüyorsunuz? Murat Aydın?
Maalesef bilmiyorum.
Bilmiyor. Ekrem İmamoğlu dün açıkladı. İBB adayı olacağını söyledi tekrar. İyi mi olur kötü mü size verir misiniz Ekrem Bey'e?
Çok komik olur bence.
Öyle mi?
Evet.
Niye?
Öyle düşünüyorum.
Zaten mevcut aday dün aday niye komik olsun ki?
Benim için bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Tamam. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir bilgim yok ona.
Teşekkür ederim. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Zeytinburnu'nun fenomen Batmanlısı.
Evet.
Zeytinburnu'nun eski belediye başkanı Murat Aydın'ı tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz?
Tanıyorum.
Şimdi Beykoz'da adı Büyükşehir Belediye Başkanları arasında geçiyor.
Ha, belediye. Ha.
AK Parti'nin büyükşehir adayı olursa ne yapar? Zeytinburnu'nun altyapısını, üst yapısını yaptım, gece konudan kurtardım, 20 yıl hizmet uçurdum diyor.
Ya abi zaten bir şey bırakmadılar o. Herhalde millet biliyorlar. Zaten seçimden sonra Türkiye yani 10 kat geri gitmiş.
Ekrem mi kazanır, AK Parti mi kazanır? Kim kazanır?
Ya şimdi ben sana söyleyeyim, HDP tabanı kime verse o kazanır. Şimdi İstanbul'da HDP tabanı çok var. Kime gitse o kazanır.
Ama sen genel seçimde de öyle dedin. HDP, CHP gitti kazanmadı. Demek yaramadı işe.
Bak şimdi o zaman ayrıydı. Şimdi ya, AK Parti bu Suriyelilere 9,5 milyon kimlik vermişler. Biz ne biliyoruz?
900 milyon.
Tabii.
Allah Allah.
Tabii ikinci bir konu sana bir şey söyleyeyim. Şimdi eğer ki Kemal Kılıçdaroğlu %55 çıkarsaydı, o Tayyip Erdoğan 45 çıkarsaydı, o Tayyip itiraz ediyorlar. Biz hangi mahkemeye gidiyoruz?
Bir şey olmaz mıydı?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorsun yine Tayyip'in yavrusu, o mahkeme başkanları. Tayyip'in yavrusu diyorlar. Tayyip Erdoğan %55
O zaman ne olacak? Bu gidiş hiç kazanamayacak muhalefet.
muhalefet belediye alır.
Kazanır diyor. Sen Ekrem İmamoğlu'na oy verir misin?
Tabii belediye. Ben memnunum.
Memnunsun. Peki İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Neydi?
İsmet Paşa var ya, İsmet İnönü.
Ha. Ha.
Asker kaçağı olduğunu söyleyenler var.
İmamoğlu.
İsmet Paşa.
Eri.
İsmet İnönü.
Eri.
Asker kaçağı olur mu olmaz mı?
Asker kaçakı.
He. Atatürk'ün silah arkadaşı.
Aha biliyorum işte. Bir de aslen Kürttü bir de ha.
He, Bitlis'ten cephe komutanı Malatyalı.
Ben İsmet Paşa hiç bu memnun değilim çok.
Öyle mi?
Evet.
O asker kaçağı olabilir mi olamaz mı?
Olabilir, olmayabilir. <laughs>
Ya ömrü Atatürk'le savaş meydanlarına geçmiş kişi.
İşte bak gelsin. Gelsin makarna bitmiş. Bak buna makarnaya bakıyorlar.
Makarna.
Ha. Eğer makarna varsa AK Partili geliyorlar. Makarna yoksa AK Parti gelmez. Bak cebinde bak makarna kağıdı görüyor. Bak bak gidiyor bak bak.
Makarna mı? O makarnacı mı?
<laughs> Doğru kaçıyorlar. AK Parti %80 makarnacı. Abi makarna kesmiş şimdi rahat rahat AK Parti kaybeder.
Kesmiş makarnayı.
Aa vallahi.
Bakalım, teşekkür ederim.
Fabrika yok.
Fabrika yok.
<laughs> Yok yok.
Efendim nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Kaç yıldır Zeytinburnu'luyuz?
Ben doğdum büyüdüm Zeytinburnu'nda doğdum büyüdüm, evet.
Maşallah. Hangi mahallede oturuyoruz?
Sümer Mahallesi'nde.
Çok güzel. Ben de 20 sene oturdum.
Ha, evet.
Yeşiltepe'deyim. Efendim eski belediye başkanı Murat Aydın şu an Beykoz'da biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
AK Parti'nin büyükşehir adayları içinde ismi geçiyor. Aday olursa kazanır mı kazanamaz mı Murat Aydın deyince aklınıza ne geliyor?
Murat Aydın kazanır. Çünkü Zeytinburnu'na çok verdiği şeyler var.
Peki biraz
Çok emekleri var. Yani buralı evet memnunuz yaptığı çalışmalardan memnunuz.
doğma büyümeli burada
Birçok şeyi getirdi yani. Birçok şey Zeytinburnu'nda birçok park, bahçe, geri dönüşümler yaptı. Yani çok memnunum yani Zeytinburnu olarak.
Aday olursa oy verir misiniz?
Veririm tabii ki, neden vermeyeyim? Evet. Zeytinburnu olarak yani arkasındayız.
Zeytinburnu. Efendim Ekrem İmamoğlu dün Büyükşehir Belediye Başkanı aday olduğunu açıkladı. Haliç Kongre Merkezi'nde.
Evet.
Kazanır mı kazanamaz mı ne düşünüyorsunuz?
Yani hiçbir yaptığı çalışma yok. Yani kazanamaz diye düşünüyorum. Getirdiler ama yaptıklarını gördükleri için kazanamayacağını düşünüyorum. Hani birçok kişi de verdiğine pişman oldu.
Kazanamayabilir.
Ne diyorum?
Peki son sorumuz da şu. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Ne düşünüyorsunuz?
O konuda bir yorum yani bilmediğim için yorum getirmiyorum yani.
İsmet İnönü.
Yani duydum ismini ama hani o dönemde yaşamadım, görmedim, bilmiyorum. Onun için yorum getirmeyeyim yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
Saygılar. Merhaba efendim. Konuş. Peki İmamoğlu aday olduğunu açıkladı.
Yok abi yok.
İsmet Paşa? İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar.
Benim paşa, İsmet Paşa mı?
İsmet.
Öyle bir şey abi yok.
Hayır.
Peki İmamoğlu dün açıkladı yeniden aday. İmamoğlu'na oy verir misin? Ne düşünüyorsun?
Veririm, vereceğim.
Kazanır mı İmamoğlu?
Kazanır.
Memleket nere?
Niğde.
Selam olsun. İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söyleyenler var. Olabilir mi?
Bir ülkede Genelkurmay Başkanı nasıl asker kaçağı oluyor?
İsmet Paşa Genelkurmay Başkanı olmamış.
Mesleği asker. Nasıl olmadı?
Genelkurmay Başbakanı olmuş.
Canım mümkün.
Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak olmuş. O olmamış.
O da Genelkurmay Başkanıydı.
O Başbakan, Cumhurbaşkanı olmuş.
İyi hatırlayın.
Resmi elbiseli.
Peki.
Mesleği askerlik, savaş meydanından gelen adam nasıl cepheden cepheye koşan adam nasıl asker kaçağı oluyor beyler yani?
Cepheden cepheye. Bu kadar net.
Bu kadar net, asker kaçakları mecliste.
Diyenler var. Çok teşekkür ederim. Gelelim konuşalım. Nasılsınız?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun.
Yaşam, geçim nasıl gidiyor?
Hiç güzel.
Diyorlar.
Yok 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 yok. Allah'ı kandıramam.
Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasınız efendim?
Ya ben artık konuşmak istemiyorum. Çok pahalılık diyorum ama
Murat Aydın, tanıyor musun Murat Aydın'ı? Eski belediye başkanımızı.
tanımıyorum.
Sen kaç yıldır buradasın?
Ben bebekliğimden beri buradayım.
20 yıl burada belediye başkanlığı yaptı. Duymadın mı Murat Aydın'ı?
Bilmiyorum vallahi.
AK Parti'nin adayı olacak. Ne düşünüyorsun Büyükşehir'de?
Yok, kabul etmiyorum.
İmamoğlu dün açıkladı. İBB adayı olacak.
İmamoğlu gelsin, İmamoğlu'ya alkış.
Alkış.
İmamoğlu'yu seviyorum.
Tamam. Peki İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Onu bilemiyorum. Bilmediğim şeyi yorum yapamam.
Teşekkür ederim.
Ama çok pahalılık.
Abi buyur.
Pahalı, pahalı, pahalı. Başka bir şey demiyorum.
Pahalı, çok pahalı.
İlaçlarımı bulamıyoruz.
Ekrem İmamoğlu aday olduğunu açıkladı dün.
Ben ona oy veriyorum oy.
Ona vereceksin.
Ona vereceğim.
Memleket nere?
Kastamonu.
Kastamonu'na selam olsun.
Bak AK Parti üyeyim. AK Parti'den vazgeçtim.
Niye vazgeçtin abi?
Niye?
İşte niye?
AK Parti sahtekar konuşuyor.
Değil mi?
Tabii sahte.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Maaş da düşük.
Yo, ben devlet memuruydum.
İyi mi maaş?
Ben 3,5, 13,5 alıyorum ben.
Allah bereket versin.
Ha, ben o memur.
AK Parti'nin en büyük hatası ne abi? Yalan mı söylüyor? Ne yapıyor?
Sahtekar. Hep çocuklarını dolduruyor.
Kayırma yapıyor.
Tabii çocuklarına, hanımına, kızına. Olur mu?
Ben Karabük'te askerlik yaptım. Kastamonu neresine?
Taşköprüyüm.
Taşköprü, sarımsakçısın sen.
Ha.
Peki İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ya İsmet Kaçak ölmüş. Ölen adamı neye uğraşıyorlar? O ölmüş gitmiş, o zaman idare etmiş. Şimdikiler uğraşsın onu. O ölmüş adam, Allah rahmet eylesin desin. Hırsız oldu.
Bir de koskoca paşadan kaçak olur mu de?
Olmaz. Niye?
Çok çok teşekkür ederim.
Tabii olmaz abi.
Saygılar.
Niye ölmüş adam? Atatürk ölmüş, Allah rahmet eylesin. Öteki ölmüş, Demirel ölmüş. Bundan hükümet idare olmaz.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Tamam mı? Hadi hayırlı işler.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Kaç yıllık
Zeytinburnu'na şöyle böyle 1,5 yıldır buradayım.
Peki. Eski belediye başkanı Murat Aydın vardı. Duydun mu hiç?
Hayır, tanımıyorum. Ben
Peki. AK Parti'nin belediye başkanı olacak Büyükşehir'de. Ne düşünürsün Murat Aydın?
AK Partili belediye başkanı.
Büyükşehir'e aday olacağını söylüyorlar.
Vallahi olabilir yani.
Peki. Ekrem İmamoğlu dün açıkladı. Büyükşehir'e tekrar aday olacağını söyledi. Kazanır mı, siz oy verir misiniz, vermez mi Ekrem İmamoğlu?
Vallahi ben Ekrem İmamoğlu'na bir kere oy vermem.
Neden efendim? Daha önce verdiniz mi hiç?
Daha önce düşündüm aslında. Çünkü ama vermedim çünkü bu ara biraz İstanbul'u alıkoydu.
Ama vermediniz. Ağırlık koydu.
Yani İstanbul belediye başkanlarını kendini ayırdı, başka bir şey peşine düştü yani.
İmamoğlu'na o yok. Peki İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
İsmet Paşa asker kaçağı mı?
Evet, öyle düşünenler var.
Tarihten pek bir şey bildiğim yoktur.
Yorum yapamam.
Ben yorum yapamıyorum. Çünkü ben tarihten tarih okumadım. Tarihçileri dinlemedim. Ben bir kere ben kendim okula gitmedim.
Memleket nere demiştiniz abi?
Erzurum.
Erzurum. Ha, okula gitmediniz.
Evet. Evet.
Nasip.
Okul yüzü görmedim ama dışarıda diplomamı falan aldım.
Kendini geliştirdin. Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Evet, tarihten bir şey bildiğim yok.
O sonuçta almışsın. Teşekkür ederim.
İsmet Paşa'nın asker kaçağı olup olmadığını bilmiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.